Herkese selamlar. Bugün PDR okumayı konuşacağız arkadaşlar. Bu bölüm kimlere daha uygun, kimler tercih etmeli ve tercih ettiğinizde karşınıza ne gibi durumlar çıkacak? Aslında bunları soru cevaplarla birlikte yanıtlamaya çalışacağız. Şimdi ilk sorumuz neden bu bölüm? Neden PDR bölümü? Bununla ilgili aslında arkadaşlar pek çok farklı yanıt türü verilebilir. Bizim en çok denk geldiğimiz yanıt türü ise elbette öğretmenlik kısmı. İşte pek çok arkadaş mezun olayım ve atanayım diye düşünüyor olabilir. Bunun akabinde özel sektör düşünen arkadaşlar için de psikolojik danışmanlık merkezleri vesaire ön plana çıkıyor. Bir kariyer imkanı ve isteği olarak. Bunların hepsine hak verebiliyorum ve katılıyorum. Bunlar popüler imkanlar. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Atama kısmına değineyim çok kısa. Bu çok artık kolay bir imkan değil. Evet, bundan 4-5 sene önce PDR'de atanmak biraz daha kolaydı nispeten. Çünkü ihtiyaç çok daha fazlaydı. Aslında hala ihtiyaç var ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar diğer taraftan. Bu bölümdeki mezunların ortalama kalitesi yüksek. Yani TM için popüler bir bölüm ve dolayısıyla aslında biraz daha orta üst seviye arkadaşlar tercih ediyorlar. Bu da şu anlama geliyor. Mezun olduktan sonra KPSS'de ya da diğer süreçlerde rekabet fazla oluyor. Mesela bazı bölümlerde bu biraz daha kolay açıkçası. Ya da devlete atanan diğer bölümlerde vesaire bu imkan daha iyi, daha yakın. Ama PDR'de biraz daha bunun zorlayıcı olduğunu söyleyebilirim. Ha, bu böyle çok pesimist bir konuşma olmasın. Yani elbette çalışan herkes bir şekilde yapar bir zaman sonra ama ilk başlarda biraz zorlanacağınızı söylemek isterim. O kadar kolay olmadığını söylemek isterim en azından. Bunun akabinde özel sektör kısmında ise şöyle bir durum var. Evet, özel sektöre girmek iyi bir imkan ama arkadaşlar şunu bilmeniz gerekiyor ki oraya bir sıfır bilgisiyle girdiğinizde, yani kendinize ait belli alanlar olmadığı zaman maalesef özel sektörde ilk başlarda çok sıkıntı yaşıyorsunuz. Bu her bölümde böyle. Bunun için de mümkün olduğunca lisans hayatı boyunca kendinizi geliştirmeniz gereken bir bölüm. Ha, bu arada bunu aslında bütün bölümlerde söylüyoruz. Yani kendini geliştirme kısmı. Niye böyle? Çünkü arkadaşlar artık teknolojinin geldiği noktada hiçbir bölüm, hiçbir alan, hiçbir disiplin sabit kalamıyor. Yani her birinde aslında bir değişim, bir dönüşüm ihtiyacı var. Dolayısıyla sizler bugün bir yeni jenerasyon üyesi olarak, yeni jenerasyonlu bir ferdi olarak aslında bu dönüşümü başlatacak olan ya da en azından sürdürecek olan kişilersiniz diyelim. Üstünüzde böyle bir görev var. Ha, bu görevi yerine getirmek isterseniz fark yaratmanız her bölümde çok kolay. Yani PDR'de de kolay, işletmede de, iktisatta da, uluslararası ilişkilerde de. Ama yok, eğer böyle bir isteğiniz, böyle bir ihtiyacınız yoksa maalesef bunun çok kolay olmadığını söylemem gerekiyor. Peki neden bu üniversite? Elbette burada iki popüler cevap karşımıza çıkıyor yine. Birincisi, arkadaşlar halihazırda bu şehirde yaşıyor olabilirler ve bu şehirde kalmak için tercih yapabilirler. Puanları biraz daha yüksek olsa bile. Bunun akabinde diğer bir popüler yanıt da elbette tercih sürecinde puanları buraya yetiyordur. Başarı sıralaması bu üniversiteye yetiyordur. Bunun için tercih edebilirler. Bence bu ikisi için de üniversite ve bölüm iyi bir kombinasyon, iyi bir seçim olabilir. Sizi pek çok açıdan besleyecektir ve pek çok açıdan gelişiminizi bence sağlayacaktır diye düşünüyorum. Ben açıkçası bu başarı sıralamasında bu puanda ben tercih edebilir olduğunu düşünüyorum.
Peki üniversitenin artıları ve eksileri neler diye bakacak olursak bence en büyük artısı akademik kadro kısmı bu noktada. Yani yine şunu söylemek gerekiyor. Bu başarı sıralaması ve puanla kıyaslayarak söylediğim bir şey. Yani en iyilerinden biri ya da en iyisi gibi bir iddiam yok. Bu çok soyut bir kavram olur. Ama bu puana göre, bu başarı sıralamasına göre ben açıkçası iyi olduğunu düşünüyorum. Bunun akabinde bir diğer artı bu üniversite, şehir ve öte yandan aslında biraz da bölümün bir artısı. Bu bölüm sizi arkadaşlar çok fazla sıkmıyor. Yani 12 ay boyunca çalışmanızı gerek olan bir bölüm değil. Ya da işte 3 ay tatili çıkar, 9 ay çalışma gereken bir bölüm değil. Dolayısıyla aslında üniversitenin haricinde kendinize ayırabileceğiniz bir vakit var ve bu vakitlerde aslında çok başka iş kolları geliştirebilirsiniz. Bunu beslemesi ben açıkçası hem PDR üzerinde hem bu üniversitede okumak özelinde değerli olduğunu düşünüyorum. Eksi olarak ise açıkçası aklımda çok fazla eksi yok. Bu halihazırda videoyu izleyen ve daha bilgili arkadaşlar tavsiye ederlerse, bu konuda eksilerini vesaire belirtirlerse görüşlerini memnuniyet duyarız. Peki bu bölümü bitirdiğinizde hangi iş imkanlarını elde edebilirsiniz? Bence arkadaşlar şöyle bir şey var. İki tane zaten iş imkanı halihazırda hepiniz biliyorsunuz. Nedir bu? İşte öğretmenlik atanma kısmı ve bunun akabinde aynı şekilde danışmanlık merkezlerinde vesaire çalışma kısmı da olabilir. Bunlar popüler cevaplar. Ama biz istiyoruz ki Career Hub Studio'da mümkün olduğunca size başka iş kollarını tanıtabilelim. Ve bunun için de aslında yapmanız gereken şey kendi hobilerinizi, ilgi alanlarınızı başka konulardaki bunları ele alıp PDR ile birleştirmeye çalışmanız. Mesela spor bunlardan bir tanesi. Bizim şu anda düşüncemiz şu, önümüzdeki yıllarda artık spor psikoloğu kavramı, spor psikolojisi kavramı her biri başka başka alanlara yayılacak. Başka başka konulara dağılacak. Yani e-spor psikoloğu, işte basketbol psikoloğu vesaire gibi. Çünkü artık o kadar fazla veri üretiliyor ki rekabet çok daha fazla üst seviyede ve bu rekabet ortamında insanlar belki nokta atışı, nokta virgül hamleleriyle fark yaratabiliyorlar. Mesela basketbol bunlardan bir tanesi. Şu anda basketbolda işte üçlük konularını ele alalım. Bir oyuncu maç içerisinde çok böyle hakikaten uçuyor ve belki ondan beklenmeyecek şekilde art arda 2-3 tane üçlük atabiliyor. Acaba rakip oyuncu o üçlük atan sporcuyu nasıl demotive edebilir? Onun o anki momentumunu nasıl bozabilir? Mesela bu ara terapi. Yani terapi demek çok şey olmayacaktır, doğru tabir olmayacaktır ama ara molalarla aslında bu konuda fark yaratabilirsiniz. Onların iyileşmesini, onların farklılaşmasını sağlayacak böyle nokta atışı çözümler geliştirebilirsiniz. Ya da bunun akabinde, bunun haricinde bu fazla soyut kalabilir. Bunu yapmak isteyen antrenörlere arka planda bir eğitim verebilirsiniz. Bunların her biri zamanla gelişiyor. Ve iyi bir sosyal medya kullanımıyla aslında üniversitenize, bölümünüze bakılmadan her yerde fark yaratma imkanına sahipsiniz. Ya da mesela bakın daha boş bir alan, e-spor dünyası. Şu anda e-spor dünyasında her geçen yıl daha fazla pazar oluşuyor, daha büyük bir pazar oluşuyor.
Ama hala burada altyapının hazırlanamadığını söylememiz gerekiyor diğer boyutlarıyla. Yani evet, işte beslenme dünyası bir şekilde yer aldı orada, psikolojiden bir takım çözümler geliştiriliyor. Ama bunlar hep idareten yapılan çözümler. Yani bu pazarın büyüklüğünü karşılayamayan çözümler. Dolayısıyla burada sizin e-spor psikolojisi üzerine aslında yaratabileceğiniz çok büyük farklar var. Dolayısıyla şöyle bir şey var. Bunların hiçbirisi size bölümde anlatılmayacak. Yani bölümde bu konuya değinen dersler yok. Bunu söylemem gerekiyor. İşte bunlar tamamen aslında sizin kendi işinizi geliştirmenizle ilgili durumlar. Yani siz mesela bu konulara kafa yoran bir PDR öğrencisi olarak bu konuda yaptığınız her bir çözümü, her bir fikri paylaştığınız zaman Instagram'dan, YouTube'dan, podcast'ten vesaire zamanla insanlar sizi dinleyecekler, insanlar size talep gösterecekler ve bu da beraberinde tanınırlığı ve pek çok spor kulübünden ya da işte başka mecralardan, medya kuruluşlarından vesaire iş teklifi almanızı sağlayacak. Bu iş imkanı konusu tamamen size bağlı aslında dolayısıyla. Peki staj olanakları neler? Burada şöyle bir şey var. Psikoloji PDR bölümleri evet kendileri bir staj veriyorlar. İşte son sene supervisor vesaire olarak. Ama arkadaşlar buna kalmadan, yani son sınıflardaki o supervisor'lar kalmadan aslında geri planda sizin kendi gönüllü çalışmalarınızı yapmanız gerekiyor. Bunun ille de PDR ile ya da psikolojiyle ilgisi olması şart değil. Bambaşka konularda da olabilir. Hatta biz zaten genellikle mümkün olduğunca o 4-5 seneyi farklı konularda çalışarak harcanması gerektiğini söylüyoruz. Yani nedir bu? Mesela ilk sene STK çalışmak, işte sivil toplum kuruluşlarında görev almak. Bir diğer sene mesela biraz daha ajans tarafında görev almak. Sonraki sene medya kuruluşları mesela gibi. Bu sayede aslında işin bambaşka dinamiklerini öğrenip belki yarın öbür gün bunları değerlendirebilirsiniz. Bunun için de ne yapmak gerekiyor? Üniversiteyi başlar başlamaz, hatta belki başlamadan önce bölüm belli olduktan sonra pek çok işte startup, girişim, yatırım şirketi belki ya da diğer kuruluşlar, bunlara mesaj atıp, mail atıp onlarda görev almak istediğinizi söyleyebilirsiniz. Ha belki bu pandemi öncesinde daha zordu. Yani sadece belli şehirlerdeki öğrenciler bunu elde edebiliyorlardı. Hatta onlar için bile zordu. Ama artık pandemi sonrası işte uzaktan çalışmak, online çalışmak vesaire yaygınlaştıkça şirketler de bu konuda pek çok istihdam yaratabiliyor. Bu konuda pek çok kişiye daha sıcak bakabiliyor. Dolayısıyla siz de zaten gönüllü çalışacağınız için şirket için bir maliyetiniz yok vesaire. Bu sebeplerle ben açıkçası çok daha fazla sayıda şirketin sıcak bakacağını düşünüyorum bu konuya. Ve eğer onlara sunabileceğiniz değeri iyi anlatırsanız bence kesinlikle hazırlık 1-2'de bunları yapmak sizi daha sonraki aşamada çok daha besleyecektir. Peki nasıl bir beslemeden bahsediyorum? Yani 3. 4. sınıfta bunun meyvesini nasıl toplayacaksınız ya da mezun olunca? Aslında bu sorunun yanıtı da son sorumuzda saklı.
Şöyle bir şey var. Bölüm mezunları için ortalama maaşlar neler? Bunu zaten yine iki kısımdan ayırıyorum. Mezun olduktan sonra işte atanma kısmı zaten belli. Öğretmen maaşları fix. Ona bir şey diyemiyorum. Bunun akabinde diğer açılardan eğer mesela siz hazırlık 1, 2'yi bunlarla geçirirseniz az önceki soruda yanıt verdiğimiz şekilde 3. 4. sınıfta arkadaşlar yavaştan iş teklifleri almaya başladığınızı göreceksiniz. Ha, bu muhtemelen PDR tarafında olmaz. Başka alanlarda olur. Dolaylı ya da direkt konularda. Buralarda 3. 4. sınıf gibi asgari ücret almaya başladığınızı göreceksiniz. Bu da beraberinde aslında mezun olduktan sonra asgari ücretin 1,5 ile 2 katı arasında bir maaşı beraberinde getirecektir muhtemelen. Ama bu yine dediğim gibi bölüm boyunca kendisini geliştiren ve hakikaten iyi bir kariyer yönetimi sürdüren kişiler için geçerli. Diğer taraftan çok fazla kendisini geliştirmek için bir şey yapmayan, biraz daha işte kulüp çalışmaları vesaire bu tarz görevlerde yer alan arkadaşlar içinse maalesef asgari ücretin %50 fazlası ya da asgari ücret seviyelerine maaş bekliyoruz özel sektörde, danışmanlık tarafında. Ha, bu uygun mu? Değil, ayrı konu. Yani bunun çok iyi, uygun bir seçenek olmadığını ben de farkındayım. Ama maalesef realite bu şekilde. Ha, bu arada şunu söylemek isterim. Kulüp tarafında çok böyle yanlış aksettirmek istemem. Yani kulüp görev almak size bir şey katmaz gibi bir şey söylemiyorum. Ama sadece kulüpte yer almak, sadece kulübe bağlı kalmak ve çalışmalarınızı, kariyer yönetimi çalışmalarınızı, projelerinizi buraya endekslemek uygun bir seçenek değil. Yani şöyle düşünün, kendinizi bir yatırımcı olarak düşünün arkadaşlar. Elinizde zaman gibi bir yatırım aracı var. Bu yatırımı sadece kulübe ayırmak, sadece kulübe harcamak size düşük bir getiri sağlar. Düşük bir yatırım kazancı sağlarsınız. Evet, elinizde böyle bir yatırım aracı olsun. Kulüplere zaman ayırın. Ama bunun haricinde daha önemlisi, daha çok para getirecek olan yatırım araçları burada özel sektörün diğer bileşenleri. Ajanslar ne yapıyor ya da işte STK'lar mesela ne yapıyor? Şu anda sosyal girişimcilik diye bir gerçek var mesela. Ve şu anda pek çok holding sosyal girişimcilere acayip para akıtıyorlar amiyane tabirle. İşte bu dünyayı görüp oradaki yapacağınız gözlemlerle birlikte aslında belki bu işi psikolojiye bağlayabilirsiniz, PDR'ye bağlayabilirsiniz. Bu da tamamen zaman içerisinde deneyip yanıldıkça göreceğiniz tecrübelerle alakalı. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Bunların haricinde sorularınız varsa bize iletebilirsiniz yorum olarak. Eğer bu videodan beslendiyseniz, bu video size bir şeyler kattıysa videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.